Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suo'ya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi bin liralık bir kasayla kırk Burning Hot Six Reels oyununa geldik. Abi bugün iddialı kasayla geldik. Normalde biliyorsunuz on beş bin lirayla başlıyordum. Dedim abi artık bu E G T'den bir, bir şeyler kazanalım falan filan. <laughs> Şöyle abi yüksekten başlayacağım direkt çevirmeye. iki yüz elliden başlıyorum abi ilk spinlerime. İnşallah bugün elli bin liralı liraları altmış bin liraları görürüz. Arkadaşlar bugün de bu arada BetCanyon'dayım. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak ve yüz T L deneme bonusu almak isterseniz yorumlar kısmında sabitlediğim linkten üye olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Bu arada yorumlar kısmında bir tane arkadaş, e, neden oynadığın saat görünmüyor, onu da ayarlar mısın, o da görün-, görünsün falan dedi. Neden böyle bir şeye takıntılı bilmiyorum ama <laughs> o yüzden böyle biraz daha hatta şey yapayım. Heh, şöyle yapayım. Tamam, böyle biraz kayıyor böyle olunca ama olsun. Saat dokuz iki geçiyor arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Zaten bu videoyu da saat ona yetiştirmeye çalışacağım. Güzel iki bin beş yüz liralık bir ödememiz var. Tekrardan ana kasaya çıkarttı bizi. Şimdi daha güzel bir ödeme lazım bize. Şöyle yedileri falan fullesek ne tatlı olur değil mi ya? Yapabilirsiniz bu oğlum. Güzel üzümler, üzümler güzel. beş bin üç yüz lira muhteşem bir ödemeyle kapattık abi o ekranı. Çok güzel. Düşünsenize sadece o kadar üzüme bu kadar para veriyor. Bir de full ekran yakaladığımızı düşünsenize, aman Allah'ım aman aman. Hadi bakalım oğlum. Hadi çocuğum. Hadi oğlum. Burada güzel bir ekran vermesi lazım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel bir ekran bu. Muhteşem bir ekran abi bu. Başta yedilerimiz, üç tane de yoncamız var. on altı bin iki yüz elli lira abi. Muhteşem bir kazanç ya bu. Hadi kırk bin lira yap beni. Seri beni kırk bin lira yap. Çok seri bir şekilde kırk bin lira yap beni. Hadi oğlum lütfen. Acaba biraz daha beti artırsam mı ya? Bilemedim ya abi, ne yapsak? Uf, canlı yayındayken direkt soruyordum chat'e böyle şeyleri. Soruyorum daha doğrusu. Direkt söylüyorlar da şu an bilemedim ya.
Şöyle üç yüz yetmiş beş. Arkadaşlar bu arada her gün canlı yayın yapıyorum. Sizleri de beklerim aram-, aramıza. Ee, Telegram kanalımızda da her gün düzenli olarak nakit çekilişlerimiz, free spin etkinliklerimiz, kod dağıtımlarımız falan oluyor. Sohbet muhabbet çeviriyoruz abi. Orada her zaman aktifim. Herkesi beklerim Telegram adresimize. Telegram'da da paylaşıyorum zaten yayına girdiğim zaman. üç yüz yetmiş beş yaptım abi betimi bu arada. Hadi oğlum ya. Güzel bir ekran daha lazım bize. Gözünü seveyim be. Abi yirmi otuz bin liradan düştük. Güzel lan. Güzel burası. dokuz bin lira abi. Süpersin ya sen. Muhteşemsin ya. Hadi kırk bin lira. Hadi tam iki katı kankam. Biraz betimi düşüreceğim. Şöyle oynayayım abi. Çok fazla hızlı gitmeyelim. Hızlı giden atın şeyi seyrek düşermiş. Anladınız siz onu. Hadi be oğlum. Hadi be çocuğum. Hadi be çocuğum. Şöyle iki yüz elliden çeviriyorum abi biraz da. Hadi be. Dediğim gibi arkadaşlar bugün Bet Canyon'dayım. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak ve yüz T L'de deneme bonusunu almak isterseniz yorumlar kısmına bırak sabitlediğim linkten. Güzel abi, iki bin beş yüz fena değil. İyi olabilirsiniz, haberiniz olsun. Şöyle üç yüz yetmiş beş. İyi, en azından üç yüz yetmiş beşten zarar yazmadık. Bir tane daha bastım. Güzel abi, tamam. En azından üç yüz yetmiş beşten zarar yazmadan ilerliyoruz. Hadi oğlum. Hadi be oğlum. Alt tarafı yedi bin lira daha vereceksin ya. Ne zorladın be abi bizi.
Aa, donma. No connection. Neyse arkadaşlar. otuz beş bin lira da salalım abi. Yapacak bir şey yok, zaten çıkmak da istiyordum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdi çıkıp tekrardan girersem abi sıkıntı yaşayabiliriz. Belki oyun vermez. Yani otuz dört bin liraya kadar çıkmışken risk atmaya, atmak istemiyorum. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Videom hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.